Bugünkü bütçe görüşmelerinin özellikle deprem felaketiyle ilgili olan kısımlarını sayın milletvekillerimiz ve bakanımızdan dinleyince aklıma Yunan mitolojisindeki Narkissos'un yani Nergis'in hikayesi geldi. Nergis oldukça yakışıklı biriymiş ve kendini de çok sever, kimseyle de karşılaştırmazmış. Bir gün sudaki aksini görünce kendine aşık olmuş ve sudaki aşkına kavuşabilmek için suya düşüp boğulmuş. Korkarım ki AK Parti'nin bu kendine aşık hali onun da sonunu getiren unsurlardan biri olur. Arkadaşlar, tevazu peygamberlere ait hasletlerden biridir. Tevazu insanın doğasındaki hallerden, hasletlerden biridir. O hale geldik ki binler, bin yıllar boyunca birçok felaketten çıkmış ve kendini yeniden mamur etmiş Anadolu'yu bu imarla birlikte yeni bir başlangıç olarak kodlamaya başladık. Bunun gerçekten e, abartılı bir durum olduğunu düşünüyorum. Tabii ki takdir ediyoruz. Bir milletvekilimiz iki dakikalık yıkımı iki yılda inşa ettiniz demiş diye bunu da her yerde kullanıyorsunuz. Fakat o iki dakikayı da hiç hatırlamak istemiyorsunuz. O iki dakikanın ardından iki günü, iki günün ardından iki haftayı da hiç hatırlatma, hatırlamak istemiyorsunuz. Arkadaşlar hatırlayalım. Devlet uzunca bir süre bizzat yerinde görerek müşahede ettik. Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'la iki hafta bazı köylere giremedi. Günlerce, günlerce enkaz altındaki insanlar dışarıya sesini duyurmaya çalışarak yardım beklediler ama soğuktan donarak öldüler. Günlerce aileler yıkıntıların yanı başında içeriye seslenerek bir umutla beklediler ama günler sonra ellerine ancak bir cenaze, bir beden teslim edilebildi. O günkü o, o ulaşılamamazlık halini bugün on beşinci günde inşaata başlattık diye anlatmak nedir Allah aşkına? Sizin vazifeniz on beşinci günde inşaata başlamak değildi. on beşinci günde bütün canlıları değilse bedenlerini sağ salim bir şekilde dışarıya çıkarabilmekti. Ama böyle bir işte anlatı için bugün gelip burada anlatıyorsunuz. Arkadaşlar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan birçok kere bir milyon konut hedefinden bahsetti. Birinci yılda üç yüz elli dokuz bin konut hedefinden bahsetti. Bugün Sayın Bakan diyor ki birinci yılda yüz elli beş bin, üçüncü yılın sonunda bugün itibariyle dört yüz elli beş bin. Yani bu kıyaslamaları yaptığınızda biraz başınızı eğerek, biraz omuzlarınızı düşürerek, biraz sesinizin tınını, tınısını deştirerek o bizim yanı başında çocuğunun elini tutarak çocuğun ölümüne eşlik eden vatandaşlarımızı hissederek konuşmanızı bekleriz. Gerçekten bu perdeden bir konuşma hele hele deprem felaketi için hiç doğru değil. Bir başka detay, ya tek yürek diye bir kampanya yapıldı. Dünyada eşi benzeri olmamış bir şekilde kamu bankaları, Merkez Bankası oraya para koydu. Bu kampanya niçin yapıldı? Buraya taahhütte bulunan iş adamları bu ödemeleri yapıldı, yaptı mı?
Bunlar hangi yöntemle kullanıldı? Yani bu paralar hangi harcama yöntemiyle kullanıldı bilmiyorum. Biliyorsunuz bir genel müdür de babasından kalan mirası vermiş gibi en çok parayı ben verdim buraya diye Sayın Cumhurbaşkanı huzurunda hadsizlikte bulunmuştu. Tek yürek kampanyasının sonucu nedir? Bu konuda niçin kamuoyunu bilgilendirmezsiniz? Niçin bizi bilgilendirmezsiniz? Diğer taraftan Sayın Bakan hızlı giden işlerden e, hareketi bahsediyor. Onlarca örneği verilebilir. Zannediyorum Zuhal Hanım da bir miktar değindi. İrfan Bey de değindi. Ankara'da dört buçuk milyona doğrudan davetiye ile verilen işler Maraş'ta, Hatay'da bir nokta yedi bir nokta sekiz milyona taşere ediliyor arkadaşlar. Allah'tan korkun. Deprem için büyük vergi paketleri çıkartıldı. yüz milyar dolar söylüyoruz. yüz milyar dolara yaptığınız işin iki katını, üç katını yapmak mümkündü. Bütün veriler Çevre Bakanlığı'nın kendi verileri. Sayın Bakan burada olsaydı daha iyi olur Sayın Başkanım ama bilemiyorum mazereti nedir acaba? Çevre Bakanlığı'nın kendi yaklaşık maliyet bedellerinin üç katına, dört katına doğrudan ihaleler verildi. Yani bütün bunları burada hiç olmamış gibi konuşmak ve bugün itibariyle bir takım inşa faaliyetlerini tarihin akışında yön değiştirici bir unsur gibi sunmak doğrusu anlaşılmaz bir durum. Artı e, bütçele bir muhasebe mekanıdır, bir imkanıdır. Yani Sayın Bakan'ın kırk dakikayı aşan konuşmasının yüzde seksenini seksen beşini sadece deprem bölgesinde yapılan inşalara ayırmış olması, üstün görü, körü bir şekilde ev sahibi olduğumuz ama başkanı olmadığımız KOP'tan bahsetmesi, başta su olmak üzere diğer şehircilik problemlerinden, efendim kentsel dönüşüm ve İstanbul'da kendisinin aday olarak taahhüt ettiği depreme hazırlık projeksiyonunda bakanlığı nerede konumlandırdığından hiç bahsetmemesiyle yadırgatıcıdır. Bu bağlamda son cümlem şu olsun. AFAD iki bin yirmi yılında Maraş depremini görmüştü. İrfan Karatutlu dün bunu anlattı Sayın Vekil. Fakat buna hazırlık yapılmadı. Türkiye'nin bir afet müdahale eylem planı var. iki bin on üçte hazırlanmış. iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı sistemine göre güncellenmemiş. Aradan dört yıl geçmiş, hala güncellenmedi. Ve hala biz kuruluşuna göre koordinatör olan bir kurum olan AFAD'ı bugün operasyonel bir kurum olarak kodluyoruz ve bu depremden aldığımız dersleri bu afet eylem planına yansıtmıyoruz. Sayın Bakanım, e, Sayın Başkanım, Tarım Orman Bakanımız
Buyurun, buyurun tamamlayın.
ifade ettiği birkaç konuya hızlıca değinmek istiyorum. Sürem de azalıyor. Sayın Bakanım, don felaketi, milletvekili arkadaşımız izin verirse eğer, don felaketi yirmi beş Şubat'ta yaşandı. Don felaketiyle ilgili ilk tedbir paketini, ilk tedbir paketini Sayın Cumhurbaşkanı yirmi sekiz Haziran'da açıklandı.
on dört Eylül'de resmi gazetede tebliğ yayınlandı. Eğer çiftçi yirmi beş Şubat'tan on dört Eylül'e kadar tefecinin eline düşmemişse, eğer hala yaşıyorsa on dört Eylül'deki tedbirlerden ne kadar faydalanacak bilmiyorum. Sayın Bakanım, ithal eti anlattık, burada anladık, burada çokça konuşuldu. Sayın Bakanım, göbek marul ithal edilir mi ya? Tarsuslu çiftçinin yirmi beş liraya mal ettiği göbek marulu on beş liraya İran'dan ithalata hangi vicdanla izin veriyorsunuz ya? Çamlıyaylalı çiftçinin kırk elli liraya, yetmiş liraya mal ettiği cennet hurmasına Azerbaycan'dan ithalata hangi vicdanla izin veriyorsunuz ya? Pamuk hasadı yapılıyor, pamuka ithalat. Cennet
Buyurun tamamlayın Sayın.
Cennet hurmasına ithalatına izin. Ya bu, bu, bu çileğe izin, tam çilek hasatı yapacak Silifkeliler çileğe, çilek ithalatına izin. Allah rızası için bunlara bu şekilde izin verilmemesi geliyor. Sulama programımız hala Anadolu'da boşa akan sular var. iki bin on dört yılında tamamlanan Batman Sol Sahil Sulama Kanalı'na ilk su iki bin yirmi dört yılında akıtılıyor arkadaşlar. iki bin on dört yılında bitmiş, İlk su iki bin yirmi dört yılında akıtılıyor. Böyle bir yönetim anlayışından bahsedilebilir mi? Şimdi bakanlığınızla koordineli sivil toplum kuruluşları var. Arıcılar, da, koyun, keçi veya sığır damızlık birliği gibi. Geçen ay seçimleri yapıldı. Üçünün de başkanı hemşehri. İlginçtir, bu üç hemşehri aynı zamanda sizin bir genel müdürünüz de hemşehri. Ve bu üç hemşerinin ta nüfusa kayıtlı olduğu il bu üç statüde de ilk ona girmiyor. Ne arıcılıkta, ne koyun keçi birliğinde, ne de sığırcılıkta. Sayın Bakanım, sivil topluma bu kadar müdahale doğru mu? O genel müdürünüzü karşınıza alıp ya siz benden aldığınız bir güçle
Sayın Ekmen buyurun sekizinci dakika. Buyurun toparlayın.
güçle sivil toplumu böyle dizayn etmeye ne hakkınız var diye sormayacak mısınız? Sayın Bakanım, aile işletmelerinde iki bin on altıda beş dönüme yüz lira destek veriliyordu. iki bin yirmi üçte iki yüzdü, iki bin yirmi altıda kaldırılıyor. Çiftçide de hayvancılıkta da aile işletmelerini gözetmeyen bir e, destek anlayışının tutması mümkün değil. İthal muza vergi, koy, e, vergi koymuştunuz yüzde yüz kırk beş oranında. Bugün bu reel olarak yüzde yetmişe gerilemiş durumdadır. Lütfen bunu gözden geçiriniz. Lütfen muz, mu, muzcularla ilgili olarak zincir marketlerin yarattığı ithal muzla dayanışmalı tekeli sona erdiriniz. Aile işletmelerinin kredi desteklerini arttırınız ve uyuşturucuya karşı Mersin'de bir muz ihtisas gümrüğü oluşturunuz. Son olarak orman vasfını kaybetmiş alanları tekrar gözden geçirerek başta zeytinlikler olmak üzere bu alandaki meyve ağaçlarıyla dost bir çözüm üretiniz. Teşekkür ediyorum.
Evet. İYİ Parti grubu adına Sayın Turhan Çömez. Buyurun Sayın Çömez.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, sayın bakanlar, değerli bürokratlar, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.